1300 küsür Newton metre tork ne demek biliyor musun? Atıyorum 200 ile gidiyorsun değil mi? Arabanın torku kuvvetliyse sen 200 ile giderken bile arabayla gaza köklediğinde o 200 ivmesi sanki 100-200'e çıkarmış gibi olur. 200'den 300'e çıkarken bile
Ne diyor bu?
100-200 ivmesiyle aynı olur. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Diğer Maserati ile şu an zaten kıyas kabul etmiyor. Şu an farklı bir arabadayız beyler. Arabanın devasa bir torku var. Yani ben böyle bir tork beklemiyordum bu arabadan. Arabayı şöyle bir sporta alabiliyorum. Bir de bunda yarış modu var abi. Corsa. Corsa'da ya Lambo'dan falan böyle aklınızdadır belki. İtalyanlar böyle Corsa'yı falan dediğim gibi böyle severler böyle isimleri. Normalde Sport, Sport Plus'tır değil mi? Sport Plus'ın bundaki adı Corsa abi. Az önce arka biraz verdi değil mi?
Arka veriyor değil mi biraz? Dönecek gibi yani.
Tabii canım, Corsa'da olduğu için bu. Corsa'da olmasaydı bak şimdi GT'de basıyorum. Mümkün değil arka gelmez. Çünkü dört tekere ona göre dağıtıyor. Ama Corsa'da arka tekerlere biraz daha güç veriyor. Yani ön tekerlere %30 güç veriyorsa %70'i arkaya veriyor ki araba biraz daha spor tadı sana versin. Aynı zamanda track modu yani pist modu olduğu için araba hani kapat diyor, anladın mı sana? Git diyor yani.